Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fınti 3 Hide egg'i bulacağız. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. İlk olarak Fantasy World'da Haven Island'da en büyük kutunun arkasında arkadaşlar. Şöyle gidelim hızlıca. Evet, şu kutunun arkasında olacak. Birinci yumurta burada arkadaşlar. İkinci yumurta arkadaşlar Doodle World'un son yerinde. Evet. Hemen şu kutunun sol arkasında. Evet, burada arkadaşlar bu da. Ve sonuncu yumurta arkadaşlar. Evet. Tech World'un Tech Shop'unda arkadaşlar. Burada arkadaşlar son yumurtada. Neyse arkadaşlar. 3 yumurtayı da gösterdim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.